Kendinizi dışarıda güvende hissediyor musunuz?
Vallahi hiç kendimi güven hissetmiyorum. Son 10 yıldır hissetmiyordum ama şu 2-3 yıldan beri daha kötü hissetmemeye başladım.
Niye öyle oldu peki? Neler değişti?
Çok şey değişti. Mesela ben çok eskiden beri sanatla uğraşıyorum. Yani uzun yıllardır, yaklaşık 39-40 sene falan gibi bir oluyor. Biz o zamanlar var ya, gecenin saat 4'lerinde 5'lerinde istediğimiz şekilde sokağa kadın başımıza da olsa çıkabiliyorduk. Ama şu an kadın da çıkamıyor, erkek de çıkamıyor artık yani sokağa. Çünkü korkumuz var yani akşam karanlık olduktan sonra işte bakkala gider miyiz ya da bir çarşıya gider miyiz ya da bir şey olur mu diye korkuyoruz. Çünkü aynı binada oturduğumuz insanlara bile artık güvenmiyoruz. Çünkü dış kapıyı kapattıktan sonra üstte kim oturuyor, kim geldi, hangi fikirle geldi, nasıl bir yol izleniyor, biz nereye gidiyoruz işte bilmiyoruz. Gerçekten korkuyorum ve dışarı çıkarken oğlum...
Yani bundan 40 yıl öncesi daha iyi diyordunuz yani.
Tabii ki de bakın yani şöyle, Türkiye'nin şu son 10 yıldan sonra nereye gittiğini biz çözemiyoruz. Mesela ben bu sene bahar geldi değil mi? Yaz geldi. Böyle cıvıl cıvıl. İstanbul'u dolu dolu yaşamamız gerekir. İstanbul yaşanacak bir şehir. Ama ben hiç kimsenin olmadığı, gün görmemiş ormanın içinde memlekete gittim. 6 ayımı orada geçirdim annemle beraber. Niye? Ben de korkuyorum. Artık dışarı bizim sektörümüzde biz gece çalışıyoruz. İşe gidiyoruz, ediyoruz. Eskiden biz çalışırdık, ederdik. Gece çorbacıya giderdik mesela. Korkmazdık, herkes birbirini tanırdı. Hemen oradan ona el sallardı, oradan bilirdi, o oradan görürdü.
Bir ahbaplık da vardı.
Ahbaplık vardı. Ama şimdi burada yürürken birisi bakar mısın diye ismimi bile seslense, inanın ben var ya korkuyla geri dönüyorum.
Çekiniyorsunuz değil mi?
Çekiniyorum çünkü günümüze bakar mısınız? Yani gün sabah günü ezan okunduktan sonra biz akşam başımızı artık uykuya koyuyoruz dediğimiz saate kadar hangi kanalda çocuk cinayeti var? Hangi kanalda kadına taciz edilmiş cinayet var? Hangi kanalda adam çoluğunu çocuğunu öldürmüş? Hangi kanalda sokak köpekleri, kediler, hayvanlar katledilmiş? Yani artık günümüz bununla geçiyor yani. Aha bir haber daha oldu. Sosyal medyada bir şey paylaşamıyoruz. Neden? Paylaşıyoruz diyorlar ki işte çocuk cinayetleri var, kadın cinayetleri var. İşte siz bunu paylaştınız. Etik oluyor mu? Ya artık sosyal medyaya da giremiyoruz. Yani şey olmuşuz yani artık insanlar deformize olmadan ziyade daha çok kapıya çıkıyoruz ya, komşuyla beraber çıkıyor. Ben komşuyla çıkıyorum ama acaba bir şey olur mu? Yani eve sağlam gelir miyim? Zihniyetine döndük biz artık. Bir an önce hükümetin bununla alakalı çok büyük caydırıcı önlem alınması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü biz bir nesil bırakacağız bu Türkiye'ye. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Madagaskar değil ya da bir sabun devleti falan değiliz biz. Ya da Muz Cumhuriyeti'nde de yaşamıyoruz. Koskoca Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Onun öncesinde Osmanlı dönemimiz var. Peygamber Efendimiz'den gelen bir Müslüman ülkede yaşıyoruz. Ama bunun bir 10 yılda bu hale gelmesi, 10-15 senede bu duruma düşmemiz, önümüzdeki 10 yılı hiç düşünemiyorum. Allah bize, bana o günleri göstermesin. Ben bir Türk vatandaşı olarak Müslüman bir ülkede yaşayarak bana bu 10 yıl önce sonrasını göstermesin. Çünkü evet, görmek istemiyorum çünkü göremiyorsun ki.
Daha kötü bir Türkiye görmek istemiyorsunuz. İyiye gitmesini istiyorsunuz.
Yok, şu an sizle röportaj yapıyorum. Buradan ayrılacağım. Diyelim ki işte bir yere gideceğim. Tam başıma ne geleceğini bilmiyorum. Eskiden çatıların kenarından yürürken hani derdik ya, aa işte oradan bir şey düşer mi? Artık onu görmüyor gözümüz. Ona razıyız yani. Bakın ona razıyız yani, işte tabela düşmüş. İşte birinin şurada bir şeyi asılıymış. Yürürken işte giderken kıl payı kurtulmuş. Böyle haberler vardı ya. Bize şey geliyordu bunlar. Artık bize onlar gelmiyor.
Artık onlardan değil, insanlardan korkuyorsunuz.
İnanın artık onlardan korkmuyoruz. Yani tabela düşmüş başımıza ya da buradan bir rüzgarlık gelmiş ya da birisi gider, böyle ondan korkmuyoruz. Uzun yıllardır Bakırköy'de oturuyorum. Şu kalabalığın içine biz eskiden Bakırköy'e gelmek için heveslen ederdik. Biz Bakırköy'e gelip genç kızlar olarak gezmek için inanın sabah olsun diye sevinirdik. Ama ben yıllardır Bakırköy'de oturuyorum. Bakırköy'e gelmek istemiyorum. Kalabalığa girmek istemiyorum. Bakırköy ile alakası değil, her yere. Çünkü giremiyorum yani. Ya yanıma oğlumu alıyorum ya işte kızımı alıyorum. Akrabalardan birisi oluyor ya arkadaş, yani çok güvenilir birisi olmadığı için gidemiyorsun. Çünkü neden? Problem artık yani. Bakın çok büyük problem. Biz bir ay boyunca Narin'i konuştuk. Ne oldu gündem şimdi? Pat düştü, gitti. Arkasından 3 tane çocuğunu, 4 tane çocuğunu, eşini katletti adam. 2 gün konuşuldu. Pat gündem bitti. Arkasından geçenlerde Kadıköy'de adam sokak ortasında hamile karısını 13-14 yerinden bıçakladı gitti. Ben şimdi şurada şu kadına bir şey yapılıyor olsa kadın olarak dokunamıyorum, yanına gidemiyorum. Savunmak istesem ne olacak? Dayağı yiyen, bak dayağı yiyen kadın da mağdur.
Sizin de başınıza bir şey gelecek dedi.
Aslında ben de mağdur. Ama biz suçlu oluyoruz. Bize bunu yapan insanlar ne oluyor biliyor musun? Padişah oluyor. Aslan oluyor. Giriyor içeriye. Benden kız, senden kız, ondan kız, bundan kız besliyorlar. Arka taraftan salıyorlar. 3 gün sonra adam yine geliyor bana zarar veriyor. Bir an önce hükümetin bu konuya çok büyük bir caydırıcı önlem alması gerekiyor. Yoksa insanlar artık inanın her şeyden yılmış.
Hukuk maddelerinin daha sert olmasını, cezaların daha sert olmasını istiyorsunuz.
Çok sert olmasını istiyorum. İnanın gündem her şey bir alt üst oldu. Bir bebek furyasında gidiyoruz ya. Adamı alıyorlar. Devletin polislerinin elinde Türkiye'nin savcısını onların yanında tehdit eden bir kişiye biz sağlığımızı emanet etmişiz. Çocuklarımızı emanet etmişiz. Anneyiz, annelik duygumuzu emanet etmişiz. Kadınız, kadınlık duygumuzu emanet etmişiz. Geleceğe yetiştireceğimiz nesilleri emanet etmişiz. Bu şahıs tutuklanıyor. Elleri kelepçede, başı yerde. Bu şekilde Türkiye'nin savcısını halen daha tehdit edebiliyorsa o zaman hiç kusura bakmayın. Biz ne yapalım biliyor musunuz? En iyisi köye gidelim. Hadi görüşürüz. Şöyle söyleyeyim, 88, 89, 90 ve 91 yıllarında, hatta 93'e kadar böyle bir 6-7 sene biz bayan olarak, yani benim çok sevdiğim bir bayan arkadaşım vardı. İkimizi alırdı, biz çalışırdık sahnemiz bittikten sonra.
Taksiciydim o zaman.
Taksicilik yapıyordu o zaman. Bizi abone derdik o zaman. Bizi taşırdı, götürür getirirdi. Düşün aradan 35 sene geçmiş, 36 sene geçmiş. Biz o zamanki güveni istiyoruz. Gençtik şu an. Mesela ben 54 yaşındayım. 54 yaşındaki bir insan sokağa çıkıp bu korkuyu yaşıyorsa ben 18 yaşındayken yaşamıyordum bunu. Sorun bakalım şimdi 18 yaşındaki, 17 yaşındaki, 20 yaşındaki genç kızlara sorun bakayım. Sokağa çıktığınızda korkuyor musunuz diye. Korkuyorlar ama biz o zaman korkmuyorduk. Gerçekten korkmuyorduk. Böyle bir şey belki de var mıydı da biz bilmiyorduk. Bu kadar mı gündem olmuyordu? Çünkü bir şey zincirleme gidiyor şu an ülkede. Bir şey oluyor, bir gün akşam oluyor, sabah kalkıyorsun onu kapatmadan diğeri başlıyor. Hani zincirleme hani gider gibi ya da Türkiye'ye birkaç tane böyle nokta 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 seri katil koymuşlar ya böyle hani öyle gibi. Seri katil koymuşsun, o onu yapıyor, bu bunu yapıyor, o onu yapıyor gibi. Kafanda 50 tane soru işareti var. Bir araya getirmeye çalışıyorsun ya. <clears throat> Bağlanmıyor. Olmuyor. Yani neden olmuyor biliyor musunuz? İçeriye alınanların tamamının caydırıcı çok ağır bir cezaya alınması gerekiyor ki dışarıdaki bunu yaparken ya da o zihniyeti taşırken artık tamamen onu beyninden silmesi gerekir diye düşünüyorum.
Yani yapan korkacak aslında. Onu korkutan.
Ya yapan korkması lazım. Sen beni korkutmazsan, sen beni korkutma şimdi, ben şimdi burada istediğimi yaparım. Ama beni korkutursan yapamam. Önce korkması gerekiyor. Nesili iyi yetiştiremiyoruz aileler olarak. Nesile sahip çıkamıyoruz. Çocuklar bir sosyal medya furyasının içinde gidiyor. Her gün bir yerden bir şeyler çıkıyor. Yani bunun önüne geçme şansımız sıfır yani. Devlet sadece gündem olan işte iki tane ya da üç tane particiyle yan yana böyle gelip de sen bunu dedin, sen bunu dedin, ben bunu dedim, ben bunu dedim, sen bunu... Böyle değil ya. Ülke yönetmek böyle bir şey değil. Ülkenin yönetimi nasıl olmalı biliyor musunuz? Eşikten beşiğe kadar abiciğim. Bakın şurada bir sürü insan var, bizlere bakıyor. Herkesin görüşü ayrı olabilir. Herkesin görüşüne saygı duyuyorum. Ben asla sanat hayatım boyunca hiçbir zaman insanların din, dil, ırk ayrımı yapmadım. Her toplumun içine girdim. Lazının da, Kürdünün de, Çerkezinin de, Alevisinin de, Sunnisinin de. Yurt dışında gitmediğim ülke kalmadı. İnanın bakın buna. Gitmediğim ülke kalmamıştır diyebilirim sana. Sadece şunu söylemek istiyorum. Tek bir kelime. Biz bu ülkeyi dinle, dille, ırkla yönetmemeliyiz. Biz bu ülkeyi neyle yönetmeliyiz biliyor musunuz? Gerçek bir güçle, iradeyle gelecek nesile iyi bir nesil bırakmak için şu anki gelecek nesili ileriye iyi götürmek. Onları öldürerek, taciz ederek, parçalayarak, bir yerlerde ölüsünü bularak, öldürdüğümüz kişileri de besleyerekten değil. Beslemeyeceksin abi, neyini besleyeceksin ya? Neyini besleyeceksin? Mesela bazen diyorlar ki şey gelsin, idam gelsin. Karşı mısın? Hayır değilim. Mesela bazı ülkeler var, oralarda idam var. Doğru mudur? E biz o ülke gibi mi olacağız? O zaman bırakın öldürsün sizi o zaman adam ya. Parçalasın, kessin. Geçen gün iki tane kız...
Hak edene idam lazım diyorsun.
Hayır. Geçen gün iki tane kızımızın ne günahı vardı o çocukların? O kızların günahı neydi? O kızları o duruma kim getirdi? O kızların kafasını kim yıkadı o duruma getirdi? O kızlar o hale nasıl geldi de bir psikopatın peşine düştü gitti de orada kafası kesilip annesinin önüne atıldı. Biz niye bu hale geldik? O çocuk niye bu hale geldi? Önce onlara bakmak lazım. Niye biliyor musun? Zincirleme. Ondan görüyor, diyor ki ben de yaparsam ne olur acaba? Bak sonu böyle oluyor. İnsanlar görüş anlamında da farklılaşıyorlar. Dil anlamında da farklılaşıyorlar. Çevre anlamında da farklılaşıyorlar.
Yaşam anlamında da ülke anlamında da. Ama burası Türkiye Cumhuriyeti olduğu için bize iyi sahip çıkılması gerekir diye düşünüyorum.